O noktası etrafında serbestçe dönebilen R yarıçaplı daire ve 2R yarıçaplı çeyrek dairenin yapıştırılması ile oluşturulmuş ağırlığı önemsiz levha 5F, 2F büyüklüğündeki kuvvetler ve P ağırlıklı yükle şekildeki bir dengededir. Buna göre F kaç P'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar torkla alakalı bir soru. Dönme noktasının O noktası olduğunu belirtmiş. O noktası etrafında P yükümüz bunu bu yönde döndürmeye çalışıyor. Buraya artı diyelim. 2F kuvvetimiz de ters yönde yani eksi yönde döndürmeye çalışıyor. 5F kuvvetini bileşenlerine ayırdığımızda bunun bir şöyle bileşeni var. Bir de şu şekilde bileşeni var arkadaşlar. Açı yönde yatırdığımızda elde edilen bileşen yatay bileşen olduğu için kosinüs alfa ile çarpımına eşit. Yani 0.8 ile çarptığımızda burası 4F'lik bileşeni. Diğeri de sinüs alfa ile sinüs 37 ile çarptığımızda burası da 3F'lik bileşeni oluyor. Ve arkadaşlar burada 4F'e dikkat ederseniz uzantısı dönme noktasından geçtiği için uzantısı dönme noktasından geçen kuvvetlerin tork etkisi olmaz. Yani bu bir tork oluşturmaz. O halde 3F'de arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi eksi yönde döndürüyor. Sistem dengede olduğu için artı yöndeki torkun eksi yöndeki torka eşit olması lazım. O halde ben P'nin torkundan başlıyorum. P çarpı dik uzaklık dönme noktasında 2R olduğu için P çarpı 2R eşit olmalı. 2F çarpı R. Bu 2F'in uyguladığı tork etkisi arkadaşlar. 2F çarpı dik uzaklığımız R olduğu için artı şuradaki 3F kuvvetimizin torku 3F çarpı uzaklığımız 2R şiddetinde verilmiş. O zaman düzenliyorum burayı arkadaşlar. Burada 2PR eşittir 8 tane FR çıkar. Hop R'ler gidince F eşittir P bölü 4 bilgisine ulaşırız. F kaç P'dir diye sorduğu için cevap D seçeneği olur. Şekildeki topaç XY düzleminde bulunan yüzey üzerinde artı y eksi y yönlerinde uygulanan kuvvetler ile şekildeki gibi döndürülmektedir. Buna göre kuvvet çiftinin topaca uyguladığı torkun yönü nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar diyelim bir masanın üzerine düşünelim şöyle. Masanın üzerinde bir noktada şöyle çubuğu menteşelemişiz ve böyle bir kuvvet uyguluyoruz ve bu nokta etrafında döndürüyoruz. Şöyle dönme yönünü bu şekilde gösterirsek sağ el kuralı yardımıyla arkadaşlar O noktasındaki torkun yönünü bulabiliyoruz. Bükülmüş dört parmağımızla buradaki çubuğun hareket yönünü gösterdiğimizde bakın dört parmağımızla kavradığımızda baş parmağımız nereyi gösteriyor? Şöyle yukarı bir yönü gösteriyor. Torkun yönü bu yöndedir diyeceğiz. Benzer bir mantık burada var. Topaca baktığımızda kuvvetin yönüne dikkat ederseniz arkadaşlar bu tarafı içeri doğru, bu tarafı dışarı doğru kuvvet uygulayarak itmeye çalışmış. Yani topacımız şöyle dönüyor. O zaman bükülmüş dört parmağımızla bu dönme yönünü kavrarsak baş parmağımız burada hop yukarı yönünü gösterdi. Yani artı z yönünde bir torkun yönü vardır. Cevabımız bundan dolayı D seçeneği olur deriz.
O noktası etrafında serbestçe dönebilen düzgün, özdeş, türdeş, eş bölmeli KLM çubukları F1, F2, F3 kuvvetleriyle şekildeki dengelenmiştir. Buna göre 1, 2, 3 kuvvetlerinin O noktasına göre torkları 1, 2, 3 şeklinde verilmiş. Bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar her bir kuvvet aslında neyi dengede tutmaya çalışıyor? Ağırlığının torkunu. Peki ağırlığının torku her bir düzenek için eşit değil mi? Eşit. Yani G'nin torku G çarpı 1,5, G çarpı 1,5, G çarpı 1,5. O aşağı yönde. Yani eksi yönde. F'lerin torku hangi yönde? Artı yönde. Sistemin dengede olabilmesi için artı yöndeki torkun eksi yöndeki torka eşit olması lazım mı? Evet. O zaman G'lerin torku eksi yöndekiler eşit olduğu için artı yöndeki F'lerin torku da eşit olacak. Yani tork 1, tork 2'ye, o da tork 3'e eşit. O da ağırlığının torkunu dengeliyor arkadaşlar sayısal değer olarak. Ağırlığının torkuna da tork G diyelim. Hepsi birbirlerine eşittir bunların. Cevap 1, 2, 3 eşit. Yani C seçeneği doğru olmalı. Özdeş KLM bisiklet dişlerinin pedallarının tam ortasına şekildeki gibi uygulanan F büyüklüğündeki kuvvetlerin pedal kollarının dönme noktasında olan O'ya göre torkları sırasıyla tork K, tork L, tork M'dir. Buna göre yargıların hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar torku nasıl buluyorduk? Tork eşittir kuvvet çarpı dönme noktasına dik uzaklık şeklinde buluyorduk. O halde kuvvetlerimiz eşit olarak verilmiş. Şimdi kuvvetlerin uzantılarının dönme noktasına dik uzaklığını almaya çalışacağım. Birincisinden başlayalım. Kuvvet bu doğrultuda uygulanmış. Dönme noktamız burası. Dönme noktasına dik uzaklığımız da arkadaşlar şuradaki uzunluk olacak. Yani pedalı burada hipotenüs olarak kabul ettiğimizde bu dik bileşenlerinden bir tanesi olmuş olacak. Yani şu kenarımız ne oldu arkadaşlar? Dik uzaklığımız olmuş oldu. İkinci şekle baktığımızda kuvvetimiz bu. Hop, burası da uzantısının dönme noktasına dik uzaklığı. Yani burada uzaklık olarak bunu almış olacağız. Üçüncüsüne baktığımızda kuvvetimiz bu. Dik uzaklığımız burada direkt pedalın uzunluğu kadar. Bakın burada hipotenüs pedal uzunluğuydu. Bileşenleri pedal uzunluğundan küçük. Burada yine hipotenüs pedal uzunluğuydu. Buradaki dik uzaklığımız yine pedal uzunluğundan küçük. Burada pedal uzunluğu kadar. O zaman kuvvetlerimiz sabit olduğu için burada pedal uzunluğunu kullandığımızdan dolayı arkadaşlar en büyük uzaklık üçüncüsünde yani M'de oluyor. Demek ki M'nin torkunun arkadaşlar en büyük olması gerekecek. K ve L'nin torklarını bulurken de şuradaki dik uzaklıkları net kıyaslayabilir miyiz? Açı değerlerini bilmediğimiz için buradaki açı 45 derece, burası da 45 derece olabilir. Veya burası 30-60, burası da 30-60 yapılabilir. Yani K ile L'nin eşit olma durumu da var. Büyük olma, küçük olma durumu da var. Yani K, L hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. K ve L için soru işareti ama M'nin arkadaşlar burada en büyük olduğunu kesinlikle söyleriz. M'nin en büyük olduğu 2 ve 3'te var arkadaşlar. O halde 2 ve 3 olabilir. Ama M'nin K'dan küçük olma ihtimali yok. Çünkü pedalın uzunluğu tamamını kullanınca torku en büyük alan M demiştik. O zaman birincisi olamaz. Cevabımız bundan dolayı D seçeneği yani 2 ve 3 doğru olmalı deriz.
Düzgün türdeş kalas KL destekleri üzerinde şekildeki gibi dengedeyken KL desteklerinin kalasa uyguladıkları tepki kuvvetleri sırasıyla NKNL'dir. L desteği ok yönde bir miktar kaydırılıp yeniden denge sağlandığında NK tepki kuvveti ve tepki kuvvetlerinin toplamı NK artı NL'nin değişimi için ne söylenebilir diye sorulmuş. Arkadaşlar dengenin iki şartı var. Birincisi toplam kuvvet 0, diğeri de toplam tork 0. Bir cisim veya sistem dengede ise bu iki denge şartına uymak zorunda. Sadece bir tanesi yeterli değil. Şimdi birinci denge şartına göre yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşit dediğimizde yukarı çeken K desteğinin tepkisiyle L desteğinin tepkileri toplamı ağırlığa eşit olacak. Peki ben kalası, daha doğrusu buradaki desteği sola doğru yaklaştırdığımda aşağı çekenler değişti mi? Hayır. Yani G değişmedi. G değişmezken demek ki K ve L'nin toplamı da arkadaşlar değişmemiş olacak. Yani burada değişmez diyoruz K ve L'nin toplamı için. Şimdi gelelim. Destek arkadaşlar L noktasına yaklaşıyor. Dengenin ikinci şartına başvuralım. Bakın buraya göre bir tork alalım. G'nin torkunu NL'nin torku dengeliyor mu başlangıçta? Evet. Şimdi bunu yaklaştırdığımızda uzaklığı azaldığı için ağırlığının torkunu dengeleyebilmesi için ne yapması lazım? Desteğin tepki kuvvetinin ikinci durumda artması lazım. Yani NL desteğin tepki kuvveti ikincisinde daha da arttı. Şimdi NL'nin artması demek G sabitken NL artarsa NK'nın ne yapması gerekiyor? Azalması gerekiyor. O zaman demek ki K'nın desteğinin tepki kuvveti azalacak. İkisini sağlayan cevap C seçeneği olur deriz. Düzgün türdeş KL çubuğu üzerindeki bilye ile şekildeki gibi dengedeyken ip gerilmesi T ve desteğin tepki kuvveti N'dir diyor. Bilye ok yönünde harekete geçtiğinde T ve N büyüklüklerinin değişimi için ne söylenebilir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu desteğin tepki kuvveti aşağı yönde. Yani desteğin tepki kuvvetine N dediğimizde aşağı yönde çizdik. Sonra ipteki gerilme kuvveti kalası yukarı doğru çekiyor. Hop, bunun da ağırlığı var aşağı yönde. Bunun ağırlığını da arkadaşlar G diyelim. Şimdi buradaki cisim ok yönde hareket ettiğinde, şimdi T'ye göre tork aldığımızda G'nin torku N'in torkunu dengeliyor. Yani desteğin tepki kuvvetinin torkunu dengeleyecek. O zaman arkadaşlar bu uzaklaştığında ağırlığının torku arttığı için buradaki desteğin tepki kuvvetinin de artması gerekecek. Yani desteğin tepki kuvveti bir kere artar tork dengesinden yararlandığımızda. İkinci olarak yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşit dediğimizde N artı G'nin yukarı çeken T ip gerilmesine eşit olduğunu söyleriz. O zaman burada cismin ağırlığı hareket ettiğinde değişti mi? Hayır. Ne değişti? Sağa doğru gidince torkundan dolayı N'in arttığını söylemiştik. Yani N arttı. N artarsa G sabitken o zaman T'nin de matematiksel olarak ne yapması gerekiyor? Artması gerekiyor. Yani T ip gerilme kuvveti de artar ve cevabımız A seçeneği olur deriz.
Üzerinde kedi bulunan O noktası etrafında serbestçe dönebilen kalas K noktasına bağlı esnemeyen ip ile oluşturulmuş sistem şekildeki gibi dengedeyken ipte meydana gelen gerilme kuvvetinin büyüklüğü T'dir. Yani şu an ipteki gerilme kuvveti T olmuş. Buna göre değişikliklerin hangisi sonucunda T artar demiş. Şimdi sisteme baktığımızda arkadaşlar kedinin ağırlığının torkunu buradaki T ipinin O noktasına göre torku dengelemeye çalışıyor. Tork kuvvet çarpı dik uzaklık olduğu için bakın şöyle yazalım. T çarpı dik uzaklık D diyelim. Ne eşit bu? Buradaki arkadaşlar kedinin ağırlığının torkuna G çarpı şuradaki uzunluğa A diyelim. G çarpı A olsun. Şimdi burada K noktasına bağlı ipi söküp yatay konulan kalasa L noktasına bağlı iple dengelemek. Şimdi L noktasına bağladığınızda ipi ne yapmış oluyorsunuz? O noktasına yaklaştırmış oluyorsunuz. Şimdi burası kedinin olduğu yer ve kedinin ağırlığı değişmeyeceğinden dolayı kedinin torku değişmez. Ki kedinin torku değişmezken siz ipi ne yapıyorsunuz? L konumuna bağladığınızda yaklaştırıyorsunuz. Yani uzaklığı azaltmış oluyorsunuz, dik uzaklığı. Dik uzaklık azalırsa aynı torku sağlaması için ip gerilmesinin ne yapması lazım? Daha büyük olması lazım. Yani biz L noktasına bağladığımızda ipteki gerilme kuvvetini artırdık mı? Evet. Bir doğru. K noktasına bağlı ipi söküp yatay konumu korunan kalası M noktasına iple dengelemeye çalışmak. Şimdi M noktasına bağladığımızda bu sefer ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Daha uzağa götürmüş oluyoruz. Daha uzağa götürdüğümüz için D artarsa da T'nin azalması gerekecek. Yani bir önceki yaptığımız işlemin tam tersini yapmış oluyoruz. O zaman bu olmaz. Kedinin ok yönde hareket etmesi. Şimdi ipi herhangi bir yere bağlamadan ip K konumundayken kediyi sağa doğru hareket ettirdiğimizde yine yazalım. T çarpı D uzaklığı eşittir G çarpı A dediğimizde kedinin ağırlığı değişmezken biz uzaklığını ne yaptık? Artırdık. Sağa doğru gittiği için ne yaptı? Torku arttı. Bunun torku artınca arkadaşlar şimdi ilk durumdaki ipin dönme noktasına olan uzaklığa D demiştik. Bu değişmezken o zaman bunun da artması lazım ki buradaki uzaklığın artışından kaynaklanan tork artışı burada bunun tarafından dengelensin. Yani T ip gerilmesi de bu durumda artmış olur. Yani 1 ve 3'te artış sağlandı. Cevabımız bundan dolayı D seçeneğidir. Şekildeki gibi dengede olan ağırlıksız eş bölmeli kalas üzerinde bulunan 6P ağırlıklı kedi ok yönünde yürürken önüne çıkan yarım P ağırlıklı yemleri yemektedir. Kedi M noktasını geçtikten hemen sonra ip koptuğuna göre ipin dayanabildiği gerilme kuvveti en fazla kaç P'dir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar şimdi M noktasını geçtiği anda kopuyorsa şu yemleri yemiş olacak. Yemleri yiyince haliyle 1, 2, 3 tane yemi yediği için ağırlığı ne olmuş olacak? 6P'ye 3 tane yem yerse 1,5P eklendiğinde 7,5P olacak. Yani demek ki kedi buraya geldiğinde arkadaşlar ağırlığını 7,5P olarak düşünüyorum. Sonra burada iki tane yemimiz var. Bu iki yemin toplam kütle merkezi burası deyip buradan P diye yemlerin ağırlığını asıyorum. Şunları da buraya taşıdım.
Şimdi ip burada bu düzeneği yukarı yönde döndürmeye çalışan bir etki yapıyor. Kedinin ağırlığıyla şuradaki yemlerin ağırlıkları toplamı da ters yönde döndürmeye çalışıyor. O zaman artı yöndeki tork eksi yöndeki torka eşit olduğunda bu düzenek bu şekilde dengede kalıyor. O zaman artı yöndeki torku eksi yöndeki torka eşitliyorum. Hop, ipteki tork T çarpı 2, 4, 6. T çarpı 6 birim eşit olacak. Kedinin yemle birlikte ağırlığı toplamı 7,5 P çarpı hop 4 birim uzakta deste 7,5 P çarpı 4 diyoruz. Artı buradaki iki yemin de ağırlık merkezi burası olduğu için P çarpı buraya olan uzaklık 2, 4, 6 birim olduğu için P çarpı 6'yı da buradan ekliyorum. Şimdi dengeyi yazarsam 6 tane T'nin arkadaşlar 4 tane 7,5 ne yapar? 30. 6'yı da eklersek 30, 6P yaptı. Yani T buradan ne çıktı arkadaşlar? 6P şiddetinde çıktı. Şimdi burada kedi M noktasındaki yemi yedikten sonra, yani burayı geçtikten sonra ip kopuyormuş. Demek ki en fazla bu 6P'ye dayanıyor. M noktasını geçtiğinde ise ip kopuyor çünkü 6P'den biraz daha büyük bir değer oluyor. Bana ipin dayanabildiği maksimum değeri sormuş. Burada 6P olduğunu söyleriz. Yani cevabımız B seçeneği olmalı deriz. Eş bölmeli ağırlığı önemsiz GX GY ağırlıklı X cisimleriyle oluşturulmuş düzenek şekildeki gibi dengelidir diyor. Buna göre GX bölü GY oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar burada X'in ağırlığı yukarı yönde olduğundan dolayı şu ipi yukarı yönde GX şiddetinde çekecek. Y'nin ağırlığı da aşağı yönde olduğundan dolayı GY şiddetinde bunu aşağı doğru çekecek. Buradaki kalasa etki yapabilmesi için Y'nin ağırlığının X'ten büyük olması lazım. O zaman bunların bileşkesini düşünüyorum arkadaşlar. GY'den GX'i çıkarırsak burada net bir kuvvetimiz GY eksi GX çıkar. Şöyle GY eksi GX yazalım. Tabi bu iki kuvvetin farkı şu noktaya göre bir tork etkisi oluşturuyor. X de diğer tarafta ters yönde bir tork etkisi oluşturuyor. O zaman bu yöndeki torka artı dersem X'in de bu yönde oluşturduğu torka eksi dediğimde sistemin dengede olabilmesi için artı yöndeki tork eksi yöndeki torka eşit olmalı. Burada GY eksi GX var demiştik. Çarpı 4 diyorum. GY eksi GX kuvveti çarpı 4 dediğimizde bu neye eşit olacak? GX çarpı 2'ye eşit olacak. GX çarpı 2 dediğimde küçük bir sadeleştirme yaparsam şimdi dağıtıyorum bunu. 2GY eksi 2 tane GX'in şu tarafta GX'e eşit olması, yani 2 tane GY'nin arkadaşlar 3 tane GX'e eşit olduğunu bize verir. GX bölü GY oranı sorulduğu için buradan işleme devam ettiğimizde 2 bölü 3 oranına ulaşmış oluruz. Bize bu oran sorulmuş. Cevap 2 bölü 3, yani E seçeneği doğrudur deriz.
Düşey kesiti şekildeki olan eş hacim bölmeli boş kabın tamamı sabit debili musluktan akan su ile 12T sürede doldurulmaktadır. Arkadaşlar toplamda 12 bölme var. 12T'de doluyorsa 1T'de 1 bölme doluyor anlamına gelecek. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? 0-4T aralığında K desteğindeki tepki kuvveti artar. Şimdi 0-4T aralığında yani 4 bölme dolarken arkadaşlar burada ne oluyor? Her iki desteğin arasında ağırlık arttığı için her iki desteğin tepki kuvveti de artacak. Hem K'nın hem de L'nin artması gerekiyor. İkisinin bileşkesi hop şöyle buradaki ağırlıkları paylaşarak kullanıyor. Yani buraya atıyorum yarım bölme yarım bölme bir bölme eklendiğinde bu yarısını bu da yarısını. Yine iki bölme eklendiğinde bir bölmesini bu bir bölmesini bu. Yani ne yapıyorlar? Bu sıvı yükselirken ağırlığı arttığından dolayı her iki desteğin tepki kuvveti de buna bağlı olarak artmış oluyor. Bir doğru. 4T 8T aralığında K desteğin tepki kuvveti artar. Şimdi 4 ile 8 aralığına baktığımızda arkadaşlar şuradaki bölme dolmaya başlıyor. Ama buranın konumu çok önemli arkadaşlar. Bakın onu şöyle anlatmaya çalışayım. Diyelim bir kalasa ip bağlıyoruz. Şöyle iki tane ip bağladık ve tavana astık. Kalasın ağırlığı önemsiz olsun. Eğer ben buraya bir adam koyarsam eşit uzaklığında koyduğumda bu adamı iplere ağırlığının yarısını bu yarısını bu kullanır. Eğer sağ tarafa yakın bir yere koyarsam adamı hop bu ipteki gerilme kuvveti ağırlığının yarısından fazlasını bunun ağırlığından yarısından azını da bu kullanır. Bu tarafa yakın bir yere koyarsam da yarısından fazlasını bunu yarısından azını da bu kullanır. Yani paylaşırlar. Eğer direkt adamı buraya asarsam ağırlığın tamamını soldaki ip hisseder. Sağ tarafa hiç paylaşım olmaz. Yine buraya bir adamı asarsam bu ağırlığın tamamını şuradaki ip hisseder. Yandaki soldaki ipi hiçbir değişim gözlemlenmez. Yani araya koyduğunuzda kuvvetleri paylaşıyorlar. Direkt ipin altına astığınızda ise ne yapıyorlar? O kuvveti direkt oradaki ip hissetmiş oluyor. O zaman şu an buraya aradaki sıvı dolarken aradaki ağırlık arttığı için desteklerin tepki kuvvetleri arttı ama sonraki 4T 8T aralığında burası dolacak. Dolarken arkadaşlar ne oluyor burası? Bu dolan kısmın ağırlık merkezi bakın şöyle yükseliyor. Yani eklediğiniz o 4 bölmenin uzantısı L desteğinden geçtiği için eklenenin tamamı arkadaşlar ne oluyor? L desteğine uygulanmış oluyor. Yani nasıl ki şuraya bir cisim astığımızda sadece bu artıyordu. Aynı şey buraya bir su ilave ettiğimizde eklenen suyun kütle merkezi veya ağırlık merkezi arkadaşlar hep bu doğrultu olduğu için hep L desteğinin üzerinden geçtiği için L artar. O zaman K desteğinin tepki kuvveti burada artmaz. Yani değişmez. Çünkü bütün kuvveti L hissediyor. Aynı şey 4T 8T aralığında geçerli arkadaşlar. 4T 8T aralığında yani bu aralık için konuştuğumuzda şuraya kadar olan kısım için konuştuğumuzda L desteğine uygulandığı için o L desteğinin tepki kuvvetinin yine arttığını söyleyebiliriz. Hatta 8 ile 12 arasını bile söyleseydi bu aralıkta komple ağırlık merkezi eklenen suyun L'nin uzantısından geçecek şekilde gittiği için, yani buraya eklenen ağırlıklar direkt L'ye bir etki yaptığı için 4T ile 12T arasında sadece L desteğinin tepki kuvveti artar, K değişmez olur. Sadece ilk aralıkta 0-4T aralığında K artar. Çünkü her ikisi paylaştığı için burada birinci aralıkta K ve L birlikte artar. O halde cevap burada 1 ve 3, yani doğru cevap D seçeneği olmalı deriz.